Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
2023 date listem. 8 kişiyle date'e çıktım. Bunların birçoğu hüzünle sonuçlandı. Ama olsun, yolumuza devam ediyoruz. Bunlarla nasıl tanıştım? 3. Tinder. Bu birazcık tatsız oldu. 3. Instagram. Bir tanesi eksimin arkadaşıydı. Çok etik olmayabilir. Bir tanesi de doktorumdu. Kaçıyla öpüştüm? Hepsiyle. Hepsiyle. En çok hangisinden etkilendim? Ah, doktor. Peki onlara ne oldu? Biri beni ghostladı. Diğerlerini de ben sildim. Çünkü dürüst değillerdi. Toplam ilişki. <laughs> 2023 benim için tatsız bir yıl oldu.
Merhaba arkadaşlar. Çok beklediğiniz bölüm sonunda geldi. Bu bölümde hipergami konuşacağız. Evet, Kırmızı Hap'ın en kötü şöhretli kavramlarından birisi olan hipergamiyi bir de benim yorumlama zamanım geldi. En kısa ve teorik anlamıyla hipergami kadın cinsel stratejisidir. Kadın canlısı evrimsel süreçte hayatta kalabilmek için erkeğe ihtiyaç duymuştur. Kadınların bütün cinsel yönelimleri de bu ihtiyacın üzerinden şekillenmiştir. Böylelikle kadınlar kendilerinin ve doğacak olan çocuklarının hayatta kalma ihtimallerini arttırabilmek için tırnak içinde seçeneklerinin içerisinden, burası çok önemli, en iyi olan erkeği seçmeye yönelik bir içgüdü geliştirmişlerdir. İşte hipergami derken kısacası bu içgüdüden bahsediyoruz. Ama devam etmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala henüz olmadıysanız abone olmayı ve videonun etrafındaki çan işaretine tıklayarak yeni bölümlerden haberdar olmayı unutmayın. Devam edelim. Bu içgüdü kadınlarda kendisini hayranlık duygusu ile ifade eder. Bir kadının hayranlıkla sevdiği bir erkek o kadının hipergamik içgüdülerini karşılayabileceği bir erkektir. Bir kadının hayranlık duyabileceği bir erkeğin de doğal olarak o kadından tırnak içinde daha iyi olması gerekir. Çünkü hayranlık aşağıdan yukarıya doğrudur. Üstünlüğü gerektirir. Küçük bir çocukken etrafınızdaki kızların film yıldızlarına, ünlü müzisyenlere ve benzeri kişiliklere nasıl hayranlık duyduklarını hatırlayın. Hatta posterlerini odalarının duvarlarına asarlar ve onları rüyalarında bile görürler ama ne olduğunu anlayamazlar. İşte bu hipergaminin en erken yaş belirtilerinden birisidir.
Fakat hipergami bebeklikten itibaren başlar. Kırmızı Hap'ta genellikle hipergami kavramı evrim ile desteklenir ama hipergaminin oluşumunu incelediğimizde kız çocuğu ile baba arasındaki ilişkiye de bakmamız gerekir. Kadının kendisinden düşük ya da kendisiyle denk olanı değil üstün erkeği istemesinin sebebi, daha doğrusu bu sebeplerden birisi de kız çocuğunun babasıyla olan etkileşimiyle ilgilidir. Kız çocukları babalarına hayranlık duyarak büyürler ve karşı cinsle olan ilk etkileşimi babaları olduğu için büyüyüp yetişkin kadınlar olduklarında o hayranlık hissini başka erkeklerde de aramaya başlarlar. Tıpkı erkeklerin diğer kadınlarda anne şefkati araması gibi. Bu yüzden hayranlık duymadığı erkekleri erkek olarak görmeyip onlara arzu duymuyorlar. Bundan dolayı hayranlık duyabilecekleri üstün erkekleri istiyorlar. Bu üstünlük kendisini çok farklı alanlarda belli edebilir. Mesela statü, sosyal zeka, fiziksel üstünlük, kadınlara ulaşma becerisi, para kazanabilme becerisi ve çok daha fazlası. Bunlardan biri ya da birkaçı bir kadının sizi hipergamik beklentileri için iyi bir ham madde olarak görmesine sebep olabilir. Ama işin kilit noktası sizden hoşlanmasını sağlayan özelliğinizde o kadından daha iyi olmanızdır. İşte kadınlar sizi arzulayabilmek için bu şekilde sizin ondan üstün olduğunuz bazı özellikleri ararlar ve bu özellikler onların hipergamik dürtülerini besleyerek arzuya dönüşür. Ama unutulmaması gereken bir diğer noktada kadınların hipergamisinin onların kendi cinsel pazar değerleriyle sınırlı olduğudur. Yani karşı cinsteki erkeklere ulaşabilme kapasiteleri ile. Çoğu insan hipergami kavramını bu konuda yanlış anlıyorlar. Örneğin bölümün başında izlediğimiz videoya bakalım. Kadın 8 kişiyle date'e çıktığını söylüyor ama bunlardan sadece bir tanesinin mesleğiyle tanıtıyor. Ve en çok etkilendiği kişi içini çeke çeke söylediği doktoru. Yani bu kadın bir yıl içerisinde 8 erkeğe ulaşabilmiş ve bu 8 erkeğin içerisinde en yüksek seviyede olan erkeği olan doktorun kadının en çok arzuladığı erkek olduğunu kadının yüz ifadesi anlatmak için yeterli diye düşünüyorum. Bu videoyu Twitter'ımda hipergami gerçektir diye paylaştığımda bazı itirazlar geldi. Şimdi bu itirazları ele alacağız. Örneğin bir kadın şöyle yazmış. Doktora bu ülkede hipergami demenize bam güm gülüyoruz. Kaç para kazanıyor bu adamlar, bizden aç. Ben kendim mühendisim, doktorun gözümde statüsü falan yok. Mühendis doktor olmayan kızların da yok. Uyanın. İşte hipergami ile ilgili sıklıkla rastlanan bir yanlış anlaşılma. Genellikle kadınlar doktorları, mühendisleri, avukatları tercih eder diyoruz. Bunun sebebi bu meslekte olan adamların kadınların büyük bir kısmından daha yüksek bir statüye sahip olması. Dolayısıyla o kadınlar için çekiciler. Ama hali hazırda kendisiyle aynı statüde olan kadınlar için o kadar da çekici değiller. Çünkü kadınlar tercihen kendilerinden üst seviyelerde olan erkeklere bakıyorlar. Eğer seçenekleri yoksa biyolojik aciliyetlerle birlikte bu kendi seviyelerinde olan erkeklere düşüyor ama asla kendilerinden düşük seviye erkeklere değil. İşte hipergami tam olarak budur. Bu örnekteki kadın kendisi doktorlardan hoşlanmadığı için, çünkü onlarla aynı statü seviyesinde, diğer kadınların da kendisi gibi olduğunu düşünüyor. Bu tipik bir kadın solipsizmi örneği. Ama kendisi de seçenekleri arasındaki en üst seviyede olan erkeği seçecek. Bulamazsa ve yaşı geçmeye başlarsa Kendisiyle aynı seviyede bir erkekle taviz verecek. Ama kadında arzu her zaman yukarıya doğrudur. Ulaşabildiklerinin arasındaki en iyi olan erkeği ister. Ki zaten bu gayet doğal. Bunun için de onları yadırgamıyoruz. Başka bir kadın şöyle bir yorum yapmış. Erkek seçerken tipe, boya, paraya, statüye önem vermek niye anormal karşılanıyor? Tabii ki huylar ve anlaşmak da önemli ama diğerleri önemsiz diyemeyiz. Bir erkek de çirkin bir kadınla evlenmek istemez mesela. Bu da normal. Kadın da çirkin erkek istemez. Herkes en iyisini ister ama herkesin kişisel gelişimi bir değil. Herkesin algısı da doğanın kanunu değil. Kendi gerçeklerimizi kendimiz yaratıyoruz. Erkeklerin de kendilerini geliştirmeyip kadınlar kaslı, yakışıklı, zengin olmazsam bakmıyor diye ağlamaları büyük eziklik. Özür dileriz kriterlerimiz olduğu için. Maalesef arkadaşlar dediği doğru. Bu camiadaki birçok erkeğin oldukça çarpık bir hipergami anlayışı var ve maalesef kadınları doğaları hipergamik olduğu için aşağılayan erkeklerin sayısı hiç az değil. Aslında buna biraz Doktor Redpill de sebep oldu. Kadınlar gerçekten sevmezler. Onların sevgisi çıkarcıdır, sahtedir. Ama erkekler gerçekten severler algısı aşılandı ki bu çok yanlış. Çoğu erkek bunun farkında değil ama bizim de oldukça ezici standartlarımız var. Özellikle güzellik ve dış görünüş konusunda eğer standartlarımıza uygun değilse yanından geçerken kızın varlığını bile fark etmiyoruz. Biz de en güzel, en çekici, en ılımlı, en feminen, en dokunulmamış ve başka enleri olan kadınları istiyoruz. Ama önemli olan ne istediğimiz değil, neye ulaşabildiğimiz ve dengemiz neyse ona ulaşabiliyoruz. Etrafınıza baktığınızda cinsel pazarın bu konuda oldukça adil olduğunu göreceksiniz. Gerçekten davul bile denge denginedir ve cinselliğin sonuçları kadınlar için çok daha ağır olduğundan kadınlar zaten tarih boyunca daha seçici olmuşlardır. Bu yeni bir şey değildir. Ayrıca evet, erkeklerin kadınların standartları oldukları için ağlamaları oldukça büyük bir ezikliktir. Tüm bunlar için hanımefendinin hakkını verelim. Fakat burada iki cinsin de en iyisini istemelerine rağmen kadını hipergamik yapan şey kadın cinsinin kriterlerinin erkeklerden oldukça farklı olup farklı alanlara hizmet etmesi. Ayrıca hipergami kadında tek eşliliği ve sadakati sağlayan şey. Kimse olaya bu açıdan bakmıyor mesela. Kadınları yüksek değerli olarak gördükleri erkeğe yatırım yapıp o erkekle tek eşli ilişkiye geçmek istemesini sağlayan şey onların hipergamisidir. Erkekler için böyle bir şey söz konusu değil mesela. Çünkü kadın alfa erkekle eşleşip onu kendisiyle çocukları koruyup sağlamasını beklerken erkekler tohumlarını olabildiğince fazla kadına yaymak istiyorlar. En güzel kadınları istememiz de aslında en güzel kadınlardan doğacak olan çocuklar daha çekici olacağından hayatta kalma şanslarının daha fazla olacak olması. Şimdi ise erkek bir kullanıcının şu yorumlarını inceleyelim. Erkeklerde de hipergami var bu arada. Mesela benim için kadının kendi ayakları üstünde durabilmesi her şeyden daha çekicidir. Bana veya başkasına muhtaç olmasın isterim. Eğer kızım olursa onu da bu şekilde yetiştireceğim. Ve ayrıca kadının doktor seçmesi kadar doğal bir şey yok. Ben olsam ben de doktoru seçerim. Sanki bir şey icat etmişsiniz gibi ağzınıza sakız gibi yapıştırdınız şu hipergami kelimesini.
Erkekler hipergamik değildir arkadaşlar. Hipergami bir cinsel seçilim kriteridir. Yani kadınlarda cinsel arzuyu yaratan kriterlerdir. Erkeğin hipergamik olabilmesi için kadınların dış görünüşünden bağımsız olarak, mesela eğer asgari ücret ve altında çalışıyorsa onları cinsel olarak arzulamamaları gerekir. Hipergamik olmanız için mesela kadının ofisine gidince duvarda asılı Harvard diplomasını gördüğünüzde sikinizin kalkması gerekir mesela. Ya da parasıyla size şov yapmasının sizi azdırması gerekir. Kadınların akademik ve kariyer başarılarının onların cinsel çekiciliklerine sağladığı bir katkı yoktur. Fakat erkeklerin vardır. Bu aslında feminizmin kadınlara getirdikleri yanılgılardan bir tanesi. Tıpkı erkekler gibi çok çalışıp başarılı olurlarsa çekici olacağını zannediyorlar. Halbuki lise mezunu olan ama fıstık gibi hatlara sahip feminen ve söz dinleyen bir kadın kendilerinden çok daha çekici olabilir. Erkeklerin cinsel seçilim kriterleri salt fiziksel özelliklere dayalıdır arkadaşlar. Kadınların cinsel seçilim kriterleri ise bundan çok daha karmaşıktır. Çünkü dediğimiz gibi cinselliğin sonuçları kadınlar için çok daha yıkıcı olabilir. Çok değil ama daha 100 yıl önce hamilelikten ölen kadınların sayısının ne kadar fazla olduğunu hesaba kattığımızda beni anlayabilirsiniz. Bunları açıklamaya çalıştığımda arkadaşlar şöyle bir cevap aldım. Kendi başının çaresine bakamayanlar pek çekici gelmiyor. Doğruya doğru. Şimdi bunun düpedüz bir yalan, sırf muhaliflik yapmak ve kendi kafalarında internet redpillcilerini güya çürütebilmek için söylendiğini biliyoruz. Ama buna rağmen bu önermeyi teste tutmaya karar verdim ve Twitter takipçilerime oylamaya sundum. Oylamayı YouTube'da izleyenler ekrandan görüyor olmalılar. Spotify'da dinleyenler için okuyorum. İki tane kız arasından seçim yapacaksınız. HB8 ve üzeri kız, taş gibi hatun ama baba parası yiyor, ekonomik özgürlüğü yok ve HB5 ile 7 aralığında ortalama bir hatun. Ama çalışıyor, kendi başının çaresine bakabiliyor, parası var. Hangisini seçerdiniz? Şimdi bu oylamayı yaptığımda bazı önemli detayları eklemeyi unutmuşum. Öncelikle HB Hot Babe demek, yani fiziksel güzelliğini oylamak için kullanılan bir kavram. Ayrıca çoğu erkek anlamayıp uzun ilişki ve evlilik açısından değerlendirme yaparak oy kullanmış ve bu çok şey söylüyor aslında. <laughs> Ama salt cinsel çekicilik açısından oy kullanmanızı istemiştim. Bunu değerlendirmenizi istemiştim. Şu ana kadar 466 kişi oy kullanmaya katıldı. Bunlardan 7'si kadın, %7'si kadın. Kalanlardan %53'ü HB8 üzeri hatunu seçmiş, %40'ı ise HB5 ve 7 aralığındaki hatunu seçmiş. Ama katılımcılardan birçoğu soruyu tam olarak anlamadıklarını ve eğer oylamanın salt cinsel çekiciliğe göre yapıldığını fark etseler de tabii ki HB8 ve üzeri hatununu seçeceklerini belirttiler. Bu yüzden eğer oylamanın tamamen cinsel çekicilik standartlarına göre yapılacağını belirtseydim sonuçlar çok daha farklı olabilirdi. Fakat tüm bunlara rağmen HP8 üzeri hatunu yine en çok oynanılan seçenek oldu. Bence bu birçok şeyi açıklıyor olmalı. İşte kadını hipergamik yapıp erkeği yapmayan şey bu. Bir erkeğin cinsel seçilim kriterleri doğurganlık ve fiziksel çekim odaklıyken kadında bu kriterlerin çok daha karışık ve detaylı olması. Siz aynı anda birçok kadını cinsel olarak arzulayabiliyorken kadınların cinsel taleplerini birbirleriyle karşılaştırarak sadece bu kişilerin arasındaki en iyi erkeğe cinsel arzu duyabilmesi. Erkeğin cinsel arzusunun hızlı bir şekilde gelişirken kadınınkinin çok daha yavaş ve temkinli olarak ortaya çıkması. Siz bir kadının sadece kaşını gözünü beğenip aşık olabilirken bir kadın bir erkeği beğendiğinde bilinçaltında kendisine acaba bu erkek beni tehlikelerden koruyabilecek fiziksel yeterliliğe sahip mi? Acaba bu erkek doğacak çocuklar diğer çocuklarla rekabet edip hayatta kalarak eşleşebilecek kadar fiziksel çekiciliğe sahip olur mu? Acaba bu erkek diğer kadınlar tarafından istenilen bir erkek mi? Acaba bu erkek bana ve çocuklarımıza bakabilecek için yeterli duygusal güce sahip mi? Acaba bu erkek beni ve çocuklarımıza bakabilecek finansal yeterliliğe sahip mi? Ya da henüz olmasa bile gelecekte böyle olma potansiyeli var mı? Beni cinsel olarak tatmin edebilir mi? Seksten sonra benimle kalıp tek eşli ilişkiye geçer mi? Yoksa takılıp geçer mi? Bu erkeğin etrafında yüksek statülü erkekler var mı? Bu erkekle birlikte olmak beni hayati tehlikeye sokar mı? Bu ve benzeri sorular kadının bilinçaltında döner döner durur ve çoğu kadın bunun farkında bile değildir. Siz ise bakar ve gözünüzü ısırırsa sikilir der geçersiniz. Şimdi bu canlıyı diğerinin yanına koyup ikisinin de hipergamik olduğunu söylemenin kulağa ne kadar aptalca geldiğini anlıyorsunuzdur umarım. Sonuç olarak kadınlar hipergamiktir, erkekler poligamiktir. Kadınlar ulaşabildikleri en iyi erkeği tek eşli ilişkiye çekerek kendisine sadık kalmasını sağlamaya çalışır. Erkekler ise ulaşabildikleri en güzel kadınlarla çiftleşerek çocuklarının hayatta kalma şansını arttırmaya çalışır. Kadın poligamik değildir, erkek hipergamik değildir. Allah'a şükür ki değiller, yoksa dünya bir cehennem olurdu. Erkekler kadınlar güzel oldukları sürece onların işini, mesleğini, parasını ve başarılarını düşünmeden onları cinsel olarak arzulayabilir. Kadınlar ise bir erkeğe cinsel arzu duyabilmek için dış görünüşten çok daha fazla kriterlere sahiptir. Kadınlar ulaşabildikleri erkeklerin en iyisine kapağı atmaya çalışır. Erkekler ulaşabildikleri en güzel kadınlarla yatmaya çalışır. Çünkü her iki cinsiyet için hayatta kalıp genlerini sonraki nesillere aktarmaktaki en iyi işlevli strateji budur. Peki gel gelelim neden bir hipergamiyi reddetme furyası baş göstermeye başlandı? Bu videoyu çekme sebeplerinden birisi de bu aslında. Aslında kavram ortaya çıktığında sadece erkeklere başarılı ilişkiler için erkek olarak kalmaları gerektiğini hatırlatan doğal bir güçtü. Bu şekilde tanımlandı, bu şekilde anlatıldı ve birçok erkek bu kavramı bunu kabul etmekle hiçbir sorun yaşamadan kabul ettiler. Fakat sonradan özellikle Batı manosferi etkileşim kazanabilmek için bu kavramı abartarak olduğundan daha farklı bir şeymiş gibi göstermeye başlayınca artık bu kelimeyi duyan çoğu insan gıcık olmaya başladı. Gerçekten de hipergami medyada oldukça gıcık bir kavrama dönüştürüldü ve bu yanlış anlaşılma birçok erkeğe zarar veriyor. Şimdi de bu zararı ortadan kaldırmak adına hipergami kavramı, Hipergami kavramına yönelik bir itibarsızlaştırma kampanyası güdülüyor. Özellikle Mahmut abinin yaptığı ve aslında doğru hipergami algısını gösteren Hipergami Bro adlı video, hipergami kavramının hepten yanlışlanmasına öncülük etti ve birçok insan bu kavramı eleştirmeye ve yanlışlamaya kalktı ama neyi yanlışladıklarını da tam olarak bilmiyorlar. Hipergami kavramı aslında kabul edilmesi çok zor ve acı bir şey. Bu yüzden birçok insan bu kavramı itibarsızlaştırmak ve meşruiyetini ortadan kaldırmak istiyor. Bazı gerçekler canımızı yakmaya başladığında çoğumuzun ilk dürtüsü o gerçeklerden rahatlatıcı yalanlara sığınmaktır. Ve hipergami de aynen böyle acı bir gerçektir arkadaşlar. Ama ne bazı mankafaların anlattığı gibi distopik bir kabus ne de diğerlerinin anlattığı gibi uydurmadır. Bir hipergami var ve sağlıklı ilişkiler kurabilmek için onu doğru anlamalıyız. Ve umarım bu videoda size hipergami kavramına dair daha sağlıklı, daha gerçekçi ve daha anlaşılır bir tanımlama sunabilmişimdir. Umarım bu videoyu izledikten sonra hipergamiyi daha iyi anlayabilmiş ve hipergaminin ne olup ne olmadığını iyice kavrayabilmişsinizdir. Hipergami kadınları kalpsiz şeytanlara dönüştüren bir şey değil. Aksine kadınların bir erkeği sevip o erkeğin çocuğunu doğurup ve o erkekle bir hayat boyu birlikte olmasını, o erkeğe arzu duymasını, o erkeğe gıpta ile bakmasını ve ona hayranlık duymasını sağlayan şey. Ve kadınlar bunu istiyorlar. Bir erkeğe hayranlık duymak istiyorlar. Hayranlık duydukları bir erkekle, güçlü olduklarını bildikleri ve güvendikleri ve arkalarına yaslandıkları bir erkekle birlikte olmak istiyorlar. Hipergami bu aslında. Hipergami, kadınlar her zaman en üst seviyedeki %1'lik dilimdeki erkekleri isterler ve siz %1'lik dilimdeki o erkek olmazsanız hiçbir kadın sizi sevmez, istemez ve şansınız yaver gidip bir kadına ulaşabilseniz bile o erkeklerden birisi yanınıza gelip ateş osurduğu andan itibaren karınızı aniden elinizden alıp çalıp gidebilir tarzında bir kavram değil. Bu böyleymiş gibi anlatıldı. Ama bu tarz söylemlerin amacı erkeklerin içerisinde bir öfke yaratarak o öfke sayesinde etkileşim kazanmaya ve şovlarını daha fazla izleyici getirmeye yönelik bir propaganda aslında. Bu çok basit. Fakat maalesef birçok erkek hipergaminin böyle olduğunu zannediyor. Ama böyle değil arkadaşlar. Bir kadının hipergamik olmasından korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Siz en iyi versiyonunuz olmak için çalışmaya ve çabalamaya devam ettiğiniz takdirde bu durum birçok kadının hipergamik beklentilerini karşılamak için yeterlidir aslında. Bir kadının hipergamisini gerçekten tatmin eden şey ve o erkeği o kadının gözünde hayranlık uyandıran bir erkek yapan şey, o erkeğin içindeki her zaman daha iyi olabilmeye yönelik sahip olduğu hırstır. Bu da aslında zaten direkt maskülenitenin özünden gelen bir şey. O hırsı içinizde korudukça ve her gün o hırsın sizin harekete geçmenize ve bir şeyler yapmanıza izin verdikçe, sizi bu konuda yönlendirmesine izin verdikçe bu birçok kadının gözünde oldukça çekici bir erkek olmanız için yeterli. Maalesef çoğu erkek bu hırstan o kadar yoksun ki Hayatlarını geliştirmek için hiçbir şey yapmayı o kadar istemiyorlar ki. İşte hipergami kavramının en çok hayal kırıklığına uğrattığı erkek tiplemesi bu. Bütün kadınların annesi gibi olmadığını fark eden ve gerçekten bir kadın tarafından sevilmek için bazı şeyleri yerine getirmesi gerektiğini fark eden ve bunun için ağlayan, sızlayan oğlan çocukları aslında. Ne yani? Bir kadının beni sevebilmesi için benim kendim gibi olmam yeterli değil mi? Evet arkadaşlar ve hatta sadece bir kadının değil, bütün insanlığın, anneniz ve babanız da dahil buna, bir saygınlığınızın olmasını istiyorsanız, insanlar tarafından sevilmek, takdir edilmek, saygı duyulmak istiyorsanız, maalesef bütün gün bilgisayar karşısında oturup oyun oynamaktan çok daha fazlasını yapmak zorundasınız ve yapmazsanız evet sevilmeyeceksiniz, saygı duyulmayacaksınız. İstenilmeyen insan olacaksınız. Kendi anneniz ve babanız bile sizi istemeyecek. Sizi doğurduklarından nefret edecekler. Sizi evden kovmaya çalışacaklar. Kimse sizi istemeyecek. Erkek olmanın gerçekliğidir bu zaten. Hipergamiye kızan küsen erkeklerde aslında bir erkek olmayı kabullenemeyiş var. Bu yüzden böyleler. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü ve bu gibi bölümleri paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bize yardımcı olmayı unutmayın. Konuyla alakalı ya da alakasız sorularınızı YouTube videosunun, ilgili YouTube videosunun yorumlar bölümünün altına sorabilirsiniz. Yorumlar elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.